Güzel olmuş arkadaşlar. Odun ateşi değdiği zaman bir şey güzel olmama gibi bir şansı var mı ya? Var mı böyle bir şey ya? Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben Ali Efe. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan. Arkadaşlar tekrardan bir e, işkembe çorbası çekme kararı aldık. Yani kanalımda bir tane var zaten. Bir daha güncelleyeceğim arkadaşlar. Çünkü e, gerçekten hani ben de olsam ben de izlemem yani. Söylemişim yapmışım, söylemişim yapmışım. Artık sizin için e, bir aksiyon kamerası var elimde. Daha önce kullandığım aksiyon kamerası vardı. Bozulmuştu. Tekrardan tamir ettim. Onu tekrardan devreye aldım arkadaşlar. Artık yaptığım işlemleri de size kamerayla gösterebileceğim yani. Böyle bir avantajım olacak. Bu da çok iyi bir durum oldu. Tekrardan yapacağız. O gün yaptığımız işkembe çorbası efsane oldu arkadaşlar. Yani efsane oldu. O kadar o kadar güzel olamaz ya. Yani fazla vakit kaybetmeden tekrardan aldık arkadaşlar. İşkembemizi tekrardan gördüğünüz gibi böyle uzun uzun parçacıkları var arkadaşlar. Bunları öncelikle bir yıkayacağız arkadaşlar. Bunun vazgeçilmezi öncelikle bir yıkayacağız. Aldığınız yere göre e, çok veyahut da az yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Yani e, işkembe biraz daha titizlik, temizlik isteyen bir gıda türü. Güzel olmuş arkadaşlar. Odun ateşi değdiği zaman bir şey güzel olmama gibi bir şansı var mı ya? Var mı böyle bir şey ya? Bu temiz suda arkadaşlar yarım saatte bekleteceğim şimdi. Kemiğimi falan çıkarayım, ayarlayayım her şeye. Ondan sonra tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi ee, yarım saat falan beklettik suyun içinde. Bu suyu süzeceğiz. Arkasından tenceremizi koyacağız arkadaşlar. Bu seferki o gün yaptığımızdan farklı olarak defne yaprakları, bir adet soğan ve bir adet orta boy patates kullanacağız arkadaşlar. İçinde bu da iki buçuk saat içinde dağılacak, suya karışacak. Ee, kemik yokmuş arkadaşlar elimizde. Etli kemik varmış. Ee, o da buz olduğu için onun çözülecek de etini sıyıracağız da falan. Ondan uğraşmak istemedim. Çünkü e, işkembenin içine kesinlikle ve kesinlikle et girmez arkadaşlar. İyilik suyu yapacaktım ben ondan. Onu çıkardık. Onu başka zaman artık. Başka zamana. Çıkardık yani onu. Neyse. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Patatesleri şöyle eşit eşit bölelim.
İçi bu şekilde. Şimdi şöyle burada bu seviyeye kadar su doldurup ocağımızda kavuşturacağız. Kapağını kapatıp kaynamaya bırakacağız artık arkadaşlar. Ortalama iki buçuk saat. Şu an saat kaç? on beş kırk yedi. on altı gibi koyduğumu düşünürsek on yedi on sekiz gibi ben bunları almış olurum arkadaşlar. Ocağımıza geçelim. Evet arkadaşlar, biraz yumurta kolisi vardı. Ondan koydum. Bir de tahta parçaları koydum. Hemen yanmış arkadaşlar ya. Hemen yanmış. Görüyorsunuz. Maşallah var yani sobanın. Şimdi ekledik arkadaşlar bütün malzemelerimizi içine. Kaynamaya bırakıyoruz artık. Bir de ekstra size göstermedim. Tuz ekledim içine biraz daha. Onu da eklemiş olduk arkadaşlar şimdiden. Tuzuyla beraber güzel bir şekilde pişecek. Lezzetini suya verecek arkadaşlar patatesler. Hepsi soğanlar. Evet, ara ara çevirme videolarımda tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar daha atalı yedi dakika falan oldu. Yani ocak ne kadar kaliteli arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an. Fokur fokur kaynamayı mükemmel bir şekilde ısıtmış arkadaşlar hemen. Of. Bu kaynamaya ne dayanır arkadaşlar. Vallahi bir de ilik olsaydı. Bir de ilik olsaydı arkadaşlar mükemmel bir şekilde olacaktı ama yapacak bir şey yok şu an. O yok artık. Onsuz yapacağız arkadaşlar. Siz varsa bir ilik. Yani kemiği de koyun içine. Bunun içinde ilik karışsın suya. Of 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 of. Yani konuşurken bile <laughs> konuşamıyorum. Ağzım sulanıyor. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde kaynıyor. Kaynamaya devam. Daha en az iki saat var arkadaşlar. Arkadaşlar ortalama bir saat yirmi bir dakika falan oldu. Halen daha kaynıyor. Yarısına kadar su koymuştuk arkadaşlar. Şöyle su iyice azalmış. Şöyle görüyorsunuz. İçinde artık hiç patates ve soğan gelmiyor arkadaşlar. Hepsi dağılmış. Suya karışmış gitmiş. Bunun için arkadaşlar şimdi su ilavesi yapacağım. Suyu çünkü azaldı. Şöyle su ilavesi yapıyorum.
Bir yarım saat kırk dakika daha kaynamasını izin vereceğim arkadaşlar bu şekilde. Bir daha suyunu çeksin. Ondan sonra artık çorbamız hazır olmaya başlayacak. Evet arkadaşlar. Şu an saat on sekiz on sekiz. Bayağı bir oldu. iki saat on sekiz dakika falan oldu. iki saat yirmi dakika oldu. Şöyle içini görüyorsunuz. Çok güzel oldu arkadaşlar bu. Bu mükemmel oldu. Şimdi bunun artık iç harcını hazırlamaya geçeceğiz arkadaşlar. Buradan alacağız. Bir kaba boşaltacağız. Arkadaşlar mükemmel oldu. Mükemmel. Şuna bakın. Et gibi oldu arkadaşlar. Koyduğumuz andaki diriliğini hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu an bakın. Bildiğiniz et gibi oldu arkadaşlar. Şimdi e, yapacağımız birkaç şey var. Şu defne yapraklarını alacağız. Atacağız arkadaşlar artık. Defne yapraklarımızdan işimiz bitti. Şöyle koyayım. Soğan ve patates içinde yok oldu arkadaşlar. Şöyle şunu alalım. Of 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 of. Halen daha olan patatesler varsa da şöyle yapalım, erisin. Arkadaşlar vallahi şimdiden ağzım sulandı. Akşam bize çok güzel bir çorba bekliyor. Çok güzel bir çorba bekliyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bir kaba boşaltıyoruz işkembemizi. Aziz Allah. Hey maşallah, hey maşallah. Kızım geliyor, akşam çorban geliyor. Ya Elif Naz bile dayanamıyor ya. Elif Naz bile dayanamıyor. Neyse arkadaşlar, bunu aldık bir kaba. Şimdi bunun içinde tereyağıyla unu kavuracağız arkadaşlar. Bir parça unu.
Ununu açmak için su koyduğumuz için biraz çok gördüm. Belki yarım saat daha kaynatabilirim. Öf, fena olacak, fena. Altını kapatıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ve tekrar hadi ocağın başına. Evet arkadaşlar, işkembemizi tekrardan ocağımıza getirdik. Şu an kaynama aşamasında. Altına odun ilave ettim. Şöyle görüyorsunuz. Biraz sonra yanar. Yukarıda görüyorsunuz arkadaşlar. Baca bağlı olmamasına rağmen boru gibi nasıl çekiyor arkadaşlar. Süper. Herhangi bir e, şeyimize duman gelmiyor. Şurada gördüğünüz bu kara lekeler daha önce mangal yapmıştım. Ondan oluştu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, hiç üflemeye gerek yok. Hemen nasıl yandı? Kuru odun parçalarımız olduğu için. Bu şu an bunu kaynatmaya yetecek arkadaşlar. Attığım iki parça odun. Yarım saat en azından güzel güzel kaynayacak. Evet. Yarım saat sonra yemeğe hazır arkadaşlar artık. Bundan sonra da e, sofra başında sunumda görüşürüz arkadaşlar.
Diyor.
Ee, gelelim arkadaşlar fasulyenin faydalarına. Mükemmel oldu arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Sarımsağımız, sirkemiz de orada. Burada bir ekstra yemek var. Bunu da iki üç gün sonra büyük bir ihtimal bu videoyu koyduktan iki üç gün sonra yayınlayacağım arkadaşlar. Bu da efsane bir şey. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Müsaadenizle bir tadına bakacağım. Şöyle büyük bir iri bir parça alayım. Arkadaşlar müsaadenizle bakıyorum.
Tamam. Tamam anneciğim. Şunu içelim.
Diyecek kelime yok arkadaşlar. Tadına diyecek kelime yok. Saatlerce pişti. Çok güzel olmuş. Çok güzel arkadaşlar. Lokum gibi. Lokum gibi ya. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Daha güzel videolar, daha güzel yemekler gelecek.